Mister Keynes.
Tekrardan merhaba. Öncelikle sağ alt köşeye tıklayıp abone olduk mu? Olduysak çok teşekkür ederiz. Olmadıysak lütfen tıklayalım. İlk hissemiz Ülker. Ülker temel olarak da teknik olarak da hiç fena durmuyor. Zaten bazı büyük aracı kurumlarında tavsiye ettiği kağıtlar arasında geliyor. Ülker'de bizim neyimiz var. Şu anda ilk olarak önümüzde yüz on beş nokta altımız var. yüz on beş nokta altı bizi biraz zorlayabilir. Onun üstünde ilk zirve hedefimiz yüz yirmi bir nokta dokuz. Alt tarafa bakarsak yüz yedi nokta altı, doksan sekiz nokta beş ve doksan yedi nokta yedi var. Ha, bana kalırsa burada ben yüz yedi nokta altıda listede biraz tedirgin olmaya başlarım. Ha, burayı alta kırarsa da yüz beş lira altı kapanışlar bize ciddi sıkıntı yaratabilir. Orta ve uzun vadeciler için hiçbir şey demiyorum. Ama kısa vade day trade veya ben günlükçüyüm diyenler varsa yüz beş nokta dört yani düz hesap yüz beşin altı kapanışlarında çok dikkatli olsunlar. Aksigorta beğendiğim kağıtlardan. Temel olarak da beğendiğim bir kağıt, teknik olarak da beğendiğim bir kağıt. Hatta orta ve uzun vade listeye alınabilir. Ama biliyorsunuz biz kısa vadeciyiz. Kısa vadeye baktığımızda önümüzde neyimiz var? yedi altmış dörtümüz var. Ondan sonra yedi doksan dörtte bir Fibonacci'miz var ama orası zorlar mı çok emin değil. Yine de aklınızda olsun. Daha üstünde, daha doğrusu en üstte sekiz yetmiş dokuz bizim ilk hedefimiz var. Alt tarafa bakalım. Alt tarafta ne var? Alt tarafta yedi sıfır dokuzumuz var. Zaten yedi sıfır dokuzda hem ortalamamız var hem de onun altına pek vermek istememişler son dört yıldır. Daha sonra yedi sıfır beş ve asıl bizim için önemli olan yer altı elli dört. altı elli dört kırmızı çizgimiz. altı elli dördün altı kapanışlarında ben olsam hissemde tutmam. Ha, tabii ki seçim size kalmış. Ben asla alım satım tavsiyesi yapmam ama ben kendi fikrimi belirtiyorum. Ha, ben orta ve uzun vadeciyim derseniz başta söylediğim gibi beş doksan dokuz ve son beş yetmiş dokuz. Ama beş yetmiş dokuzun altı orta vadeciler için bile sıkıntı yaratabilir. Bu konuda bilginiz olsun. Aksa Enerji. Aksa. Bu kağıt aracı kurumlarında tavsiye listesine giren kağıtlardan biri. Aracı kurumları siz inceleyin, hangisine tavsiye etti kendiniz bakın. Ama böyle olduğunda bil.
Kağıdımız normalde temel olarak da beğendiğim bir kağıt. Şirket yapısı olarak da beğendiğim bir kağıt. Ben normalde çok temel bakmam bilirsiniz. Ama merak ettiğim kağıtları da biraz inceliyorum. Onun için bilginiz olsun. Üst tarafta neyiniz var? Üst tarafta dün ve bugün geçemediğimiz otuz dokuz seksen dört'ümüz var. otuz dokuz seksen dördü geçerse kırk bir kırk altıya kadar rahatsız. Ama kırk bir kırk altıda da biraz zorluyor. Neden? İki kere dönmüş burada. Ha, onu geçerse kırk üç sıfır sekiz ve kısa vadede ilk hedefimiz kırk üç elli iki var. kırk üç elli ikinin üstüne bakarsak şu anda bir kırk sekiz otuz ikimiz var ama oraya gelmeden önce biz kırk üç elli ikiyi bir bekleyelim. kırk üç elli iki üstü kapanış yaparsa tekrardan bakarız. Doğan Holding. Bu da güzel duran kağıtlardı. Zaten biliyorsunuz beni. Çok istek olmazsa, yani özel bakılması gereken bir kağıt olmazsa çok riskli kağıtlara bakmam. Uçan kaçan kağıtlara da bakmam. Yani küçük yatırımcının, küçük yatırımcı demeyeyim de, yani çok heyecan istemeyen, biraz daha temkinli olan yatırımcının kağıtlarına bakmayı tercih ederim. Bunlarla neye dikkat ederim? Yani çok hareketli ortalamanın altında kalmasından hoşlanmam. Belli dirençleri iki üç kere geçemiyorsa bunlardan hoşlanmam. Veya şelale çıkışı, şey, pardon, şelale düşüşü yapıyorsa bundan da hoşlanmam. Yani çok basit bir şey var. Şimdi bir kağıt şelale düşüşüyle satılıyor. Şimdi bunu alttan alayım mı? Almayın. Ya ben işte on liradan aldım, kağıt geldi sekiz lira, ekleme yapayım mı? Yapmayın. Ya bir mal satılıyorsa, herkes tarafından satılıyorsa bir sebebi vardır. Yani örnek, manava gittiniz, elma on lira. Bir taraftaki elma beş lira. Ya niye beş lira? Bir yıl sonra o elma dört lira. Peki hala niye düşmeye devam ediyor? Nedeni belli. Birileri bundan kaçıyor, birileri bunu elinden çıkarmaya çalışıyor. Bu da aklınızda olsun. Onun için çok beğenmediğim kağıtları fazla yazma. Ha bu demek değildir ki aldık kesin kazanır. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey olsa bütün dünyadaki herkes işlerini bıraksın, sadece borsacılık yapsın. Öyle bir şey yok. Biz teknik olarak biraz daha korunaklı olmaya çalışıyoruz. Yani örnek ne? İşte Doğan Holding. Üstte neyimiz var? Bakarak gidelim o zaman. on dört altmış dokuz. on dört altmış dokuzun üstü güzel. Ondan sonra on dört doksan bir, sonra on beş yirmi sekiz var. Kısa bakalım buna. Çünkü on beş yirmi sekiz bizi ciddi zorlayacak. on beş yirmi sekiz geçince tekrar bakacağız zaten. Alt tarafta, yani alt tarafta son dört günde çıkışı hızlı olduğu için bir on üç doksan bir bizi zorlar.
on üç doksan bir alta kırarsa on üç yetmiş dokuz var. Ha, ondan sonra işte iki tane zor yer var. Hem Fibonacci hem de on üç otuz iki. on üç otuz iki alta biraz zor kırar. Kırmaz mı? Kırar ama zor kırar. Ha olur da kırarsa kesinlikle liste dışı kalırız. Yani altta çok uzun vadeci en az iki sene tutacağım, en az bir sene tutacağım diyen yoksa on iki seksen beş ve on iki otuz sekize bakmayız bile. Anadolu Grubu Holding. Anadolu Grubu Holding'de dikkat ederseniz üst tarafta üç yüz yirmi lira civarlarının üstte çok kıramıyor. Zaten dokuz yüz altmış dokuz dolar zirvesi olduğu için buralarda oyalanıyor. Yani üç yüz yirmi lira üstü kapanışlarda çok çok güzel yerlere gidebilir. Bakalım mesela ne var? üç yüz yirmi lira üstünü kapatırsak üç yüz elli yedi buçuk ve üç yüz yetmiş yedi lira, hatta dört yüz lira kadar hızlı götürebilirler. Ama yeter ki burayı bir geçelim. Altta üç yüz on beş lira ve iki yüz seksen sekiz liramız var. iki yüz seksen sekiz liranın altı biraz düşünmemizi gerektirir. Ha biraz daha sabrederim derseniz iki yüz yetmiş dört lira, ama iki yüz yetmiş dört liranın altı bizi çok hızlı iki yüz kırk üç liraya götürebilir. Aklınızda olsun, alım satım tavsiyesi değildir. Bunlar sadece izleme tavsiyesidir. Dönüyoruz. Hatırlarsanız ben bunu yüz kırk beş liralarda yazmıştım. Hatta altta da gördüğünüz gibi işaretledim. Neden yazdım orada? Orada iki deneme yapmış, ikisinde de yukarı atmış. Genelde iki deneme yapıp sert bir şekilde yukarı atıyorsa bu kağıdı burada, buradan aşağıya bırakmak istemiyorlar demek. Biz de ne yaparız? Buraları bir nokta olarak kabul ederiz. Eğer kabul ettiysek benim söylediğim zamanlarda bugüne kadar ciddi kazançlıyız demektir. Ben bunu yüz kırk beş lirada söylemiştim. Kaç liraya gelmiş? yüz doksan liralara gelmiş. Ha, üstte neyimiz var biz? Üstte bugün döndüğü bir yüz seksen sekiz nokta dokuzumuz var. yüz doksan lira yani. Orayı geçerse de üstte dikkat ederseniz yazdım. iki yüz yirmi üç nokta dokuzda bir katlama yeri var. Burada bir çanak katacak. Onun için ilk hedefimiz iki yüz yirmi üç nokta dokuz. Alt tarafta yüz yetmiş bir lira. yüz yetmiş bir lira iyi bir destek olarak düşünüyorum. Neden? Hem buranın altına vermemeye çalışmışlar hem de bizim burada yirmi bir günlük ortalamamızda. Genelde yirmi bir günlük alta kırmaz bu durumda. Ha, olur da kırarsa, eğer kırarsa elli günlüğü gösterir. Ama buranın yirmi bir günlüğü biraz sağlam gibi gözüküyor. Ha, elli günü de alta kırarsa, yani bu yaklaşık yüz altmış bir liralar, yüz kırk beş liralarda soluğu alırsın. Onun için elli günü de alta kırdıysa, yani bu kağıdı liste dışı bırakmakta fayda var. Neden? Yani elli günü son elli gündür alan insanlar burada maliyet ödemektir.
Bunun altına kırdığı zaman son elli günde alanlar dahi satıyor. Yani dokuz, yirmi bir, bunlar geçtim, günlük şuraya geçtim. Yani son elli gündekiler bile satıyor. O zaman bir sıkıntı vardır. O zaman biz bu sıkıntıda bulunmayız. Biz kendi yolumuza devam ederiz. Ha, çok ben sabırlıyım, uzun vadeciyim derseniz de yüz kırk beş lira altı kapanışı beklersiniz. Zaten orada da hem döndüğü yer var hem de yaklaşık yüz günlük ortalaması var. Adese Gayrimenkul. Buna orta ve uzun vade bence hiç bakmayın. Yani orta ve uzun vade kağıt düşünüyorsanız gidin başka kağıtlara bakın. Buna kısa vade bakın. Evet bakın. Yani niye? Çok standart hareketleri var. Yani dikkat edin. iki kırk ikinin üstüne pek attırmıyorlar. Yani iki kırk ikinin üstüne bugün bir atmışlar. Ne yapmışlar? iki kırk dört yapmışlar. Orada da elli günlükten döndürmüşler. elli günlük olmasa da döndürüyorlar. Yani iki kırk ikiye geldiğimde bu geri dönüyor bu kağıt. Bilginiz olsun. Sonra ne yapıyorlar? Bir parça iki otuz dörtte topluyorlar. Oranın altına da pek sarkıtmıyorlar. Yani bu kağıt iki otuz dört iki kırk iki arası trade yapılabilir. Listeye alabilirsiniz bu kağıdı. Size kalmış. Listeye alırsınız çıkarsınız. Alırsınız çıkarsınız. O sıcak altı, iki kırk dört, iki kırk iki ve iki otuz dört arasını dikkatle takip edin. Ha orası alta kırarsa iki yirmi tutar. iki yirmi tutmazsa, yani iki on iki de var ama iki yirmi tutmadığı zaman da ben pek listemde tutmam. Hedefimiz derseniz, hedefimiz yani şelale düşüşü olmuş yani üç on dokuzdan öyle vermişler ki iki on ikiye çok acımasız. Hunharca vermişler. Ha biz de o zaman ne yaparız? Burada Fibonacci'leri kontrol ederiz. Nedir? iki altmış, iki seksen altı ve ilk hedefimiz üç on dokuz. Ama öyle iki altmışı, hadi belki iki altmışla iki seksen altı ile üç on dokuz öyle kolay kolay göstermez. Bayağı bir zaman alır, bilginiz olsun. Eczacıbaşı ilaç. Bunun da şu anda tekniğini beğeniyorum. Ama şöyle bir şerh koyalım. Diyelim ki elli iki elli üstü kapanış bekliyor. elli iki elliden döndürüyorlar. Ha, elli iki elli üstü kapanış gelirse listemizi alalım. Ondan sonra ne yapalım? elli altı yirmimiz var. Sonra elli yedi kırk beşimiz var. Ve hedef altmış lira. Zaten altmış liradan da verdiler. Halka bakalım. Halka bizim için elli altmış beş. Daha doğrusu düz hesap yapalım. ellinin de psikolojik olduğunu düşünürsek elli civarları altta kırdığında biraz böyle huylanmaya başlayabiliriz. Ha panik mi? Hayır, panik değil. Dikkatli izlemeye başlayalım. Onun altında kırk sekiz yetmiş dört var. Ama kırk sekiz yetmiş dört altı kırarsa, hatta onun altı kırk sekizi kırarsa hareketli ortalamaları, yani yüz günlük olarak konuşuyorum, tamamının altında kalır.
Fibonacci direncine çok yaklaşır. Pardon, Fibonacci desteğine çok yaklaşır ve kırk beş otuz altıları gösterirler. Onun için benim size tavsiyem kırk sekiz yetmiş dört altı kapanışlarda liste dışı bırakmanız. Ha, orta ve uzun vadeciler kırk beş altı kapanışı bekleyebilirler. Hatırlıyorsanız buna on gün önce kadar bir bakmıştık. Neyden bahsediyoruz? Kontrol. Bunda da ne yaptılar? Bunda da küçük yatırımcı çok dikkat etsin. Seans içi ve günlükçülerde çok sert hareketler olur, bilginiz olsun. Üstümüzde neyimiz var? Şu anda güzel olan bir şey var. Güzel olan bir şey ne? üç hareketli ortalamayı da iki günde geçti. Bu çok güzel bir şey. Yani iki yüz kırk üç lira üstü kaldığımız sürece gayet güzel. Burada hatta iki yüz kırk üç demeyelim burada. iki yüz kırk iki lira üstü kaldığımız sürece güzel. Ha iki yüz kırk bir buçuk olur, iki yüz kırk iki olur, problem değil. Ondan sonra neyimiz var üstte? iki yüz elli üç liramız var. iki yüz elli üç lirayı geçersek yani önümüzde bizi tutacak bir iki yüz seksen beş lira var. Oranı da çok tutacağını zannetmiyorum. Neden derseniz diyeceksiniz ki ara çok boş. Ya evet ara boş ama o kadar sert verdiler ki o boşlukları pek takmıyorlar. Yani sert düşüş boşluk yarattıklarında sert çıkışın boşluğunu yaratırlar. Hiç merak etmeyin. Yeter ki götürmek istesinler. Ha bizim zorlanacağımız yer derseniz üç yüz on dört lira ve üç yüz otuz üç yirmi beş. Bu ikisinde çok dikkatli olmakta fayda var. Ha, altta iki yüz yirmi sekiz nokta sekiz yani iki yüz yirmi sekiz lira var. Burası çok büyük problem yaratmaz. Ama iki yüz yirmi iki lira altı kapanışta liste dışı kalmamızda kesinlikle fayda var. Çünkü orada geçen yani burada Ocak başında da oradan döndürdüler. Yani Nisan'dan önce işte Mart sonu falan o zaman da döndürdüler. Yani buradan döndürüyorlar. İkili dip yapmışlar. Buranın altına kırarsa artık döndürecek bir şey kalmamış. Maliyetlerden de vazgeçmişler demektir. Yani buradan mal boşaltıyorlar demektir. Çok dikkatli olun. iki yüz yirmi iki liranın altında pek buralarda bulunmamanızdan fayda var. Astor Enerji. Kontüre baktık mı? Astor'a da bakmamız isteniyor. Yani neden? Sanki eküri gibiler bunlar. Yaklaşık hareketleri de birbirine çok benziyor. O zaman biz ne yapalım? Bizim şu anda önemli bir yerimiz var. Yaklaşık doksan yedi lira üstü. doksan yedi lira üstü kapattıysak bizim için iyidir. Üstte neyimiz var? yüz üç nokta ikimiz var. Sonra yüz on yedi nokta üçümüz var. Ha, buranın çok zorlayacağını düşünmüyorum. Ha, zorlayacak yer derseniz yüz otuz beş nokta dokuz yani yüz otuz altı lira var. Bakın buraya çok dikkat edin. Burası zorlayabilir. Ha, onun üstünde yüz kırk altı, ilk hedefimiz de yüz elli bir nokta dört.
Altta seksen dokuz altmış var. seksen dokuz altmış yani hani tutar mı tutmaz mı tam olarak bilmiyorum. Ama altı kapanışında hiç panik yapmaya gerek yok burada şu anda. Ama eğer seksen üç yirmi beş altı kapatırsa işte o zaman panik yapabiliriz. Ha, bana göre derseniz ben çok çok kısa vadeciyim, birkaç günlükçüyüm derseniz seksen dokuz lira altı kapanışı liste dışı bırakın. Ha, ben biraz daha haftalık, on günlük, on beş günlük derseniz de seksen üç lira altı kapanışta da liste dışı bırakabilirsiniz.
Mister Keynes.